Sevgili seyirciler, Trakya'da etkili olan yağış ve taşkınların ardından hasar tespit ve enkaz kaldırma çalışmaları sürüyor. Kırklareli'nde yıkılmasına karar verilen üç ev boşaltıldı. Taşkından etkilenen yollar da yenilendi. Ergene Nehri'nin debisindeki artışsa durdu ancak tarım arazileri halen su altında.
Kırklareli'deki taşkında etkilenen ve yıkım kararı alınan üç ev boşaltıldı. Bazı aileler eşyalarını taşıma imkanı bulurken onlar kadar şanslı olmayanlar da vardı.
Evlerimizi boşalttık. E, kiralık olarak tutmuş oldukları binalara gidiyoruz şu an. E, kurtarabildiklerimizi kurtardık. Kurtarılamayanlar zaten gitti. En büyük temennimiz can sağlığımızdı. Çok şükür herhangi bir ölüm olmadı.
Muhtemelen ev yıkılacak zaten, ev yamulmuş zaten. Bayağı yamulmuş, eşyalarımız hepsi içeride kaldı zaten, bir şey alamadık. Bir ufak tefek şeylerinden hariç.
Taşkından zarar gören yollar yenilendi. Ulusal Medikal Kurtarma Ekibi taşkından etkilenen iki mahallede sağlık taraması yaptı. Türk Kızılay ekipleri de bölgedeydi. Evleri su altında kalanlara ve bölgede çalışan ekiplere destek verdi.
Sel felaketinin e, oluştuğu dakikadan beri sahadayız ve arkadaşlarımıza hem e, sıcak çorba, sıcak çay, kahve ve mağdur arkadaşlarımıza da ve mağdur ailelere de e, sıcak yemek ve kumanya dağıtıyoruz.
Sel felaketinin yaşandığı bölgede Kırklareli Valiliği ve Lüleburgaz Kaymakamlığı tarafından yaralar sarılmaya devam ediyor. Bir yandan da ihtiyacı olan ailelere kömür yardımı yapılıyor.
Edirne'de ise Ergene Nehri'nin debisindeki artış durdu. Ancak çevredeki yol ve tarım arazileri halen su altında.
Trakya'daki yağışlar yerini güneşli ve güzel havaya bıraktı. Ancak yağışların olumsuz etkisi devam ediyor. Öyle ki yatağına sığmayıp taşan Ergene Nehri halen binlerce dekarlık tarım arazisi üzerinden akıyor.
Meriç düştükçe, Meriç düşük olduğu zaman Ergene bir gün bir gecede çeker. Ama Erge, Meriç dolu olduğu zaman üç dört gün sürüyor. Bazı bir hafta sürdüğü oluyor.
Ekipler yolların açılması için çalışmalarını sürdürüyor.